Boran Alp, gayrı toy vakti yaklaşmıştır. Ne diyecekseniz diyesiniz.
Ben de bu toy meselesiyle alakalı konuşmak isterim. Göktuğ kardeşimle ben gaza ehliyiz. Osman Bey'imizin ardından cenk tutarız.
Siz de bilirsiniz ki Osman Bey'imle birlikte nice zaferler kazandık. Düşman ordularının dağıldığını, düşman kalelerinin düştüğünü gördük.
Biz şunu biliriz ki Osman Bey'imiz olmayaydı bu zaferlerin hiçbiri kazanılamazdı. Bundan gayrı da ancak ve ancak o bey olursa Kayı zaferden zafere koşacak inşallah.
Bugünkü toyda bunu düşünmenizi ve kararınızı buna göre vermenizi isteriz.
Siz üzerinize düşeni ve kendinize yakışanı yaptınız. Biz de kendi üzerimize düşeni ve bize yakışanı yapacağız.
Size yakışan ne ola ki?
Bu doğru değil Boran Alp. Reyimizi ilan edeceğimiz yer bura değil. Haydi bize müsaade artık. Selametle kalın.
Belli etmediler kardeş. Anlamışlardır inşallah.
İnşallah. Haydi.